Sen ne yapıyorsun? Temizlik mi yapıyorsun, bulaşık mı yıkıyorsun?
Temizlik yapıyorum, hem bulaşık yıkıyorum.
Hmm. Nereden aklına estiler?
Çünkü onlar da eskiden çünkü. Sen de yıkasana be. Benim bulaşıklarım çok işi var. Buraya yardım eder misin?
Sana yardım edemem ben çünkü bulaşık yıkamam.
Yıkayacağım benim buradan.
Niye mecburdan yıkayacağım?
Yıkayacağım işte.
Hayır canım.
Yıkayacağım ha.
Yıkayacağım lan. Babaya lan denir mi?
Benim.
Ay cadaloz seni.
Hadi sen de yıka. Benim bulaşıklarım çok işim var. Yıkasana bana.
Hayır.
Yıkayacağım benim buradan.
Hayır, yıkamayacağım.
Yıkayacağım.
Güzel temizle.
Tamam.
Pis kalırsa bir daha yıkatırım.
Tamam. Orada bir baloncuk vardı. Onu temizle.
Tamam.
Babacığım.
Al bezi iyi temizle.
Ben temizledim.
Tamam.
Elimi yıkayacağım.
Elini yıkayamazsın. Bulaşıkları yıkıyorsun şimdi.
Evet.
Kendi çöp ettiğini kendin temizliyorsun, değil mi? Nasıl bir duygu?
Nasıl ya?
Güzel bir duygu mu bulaşık yıkamak? Sana diyorum. Minel.
Bitti bu. He baba.
Güzel bir duygu mu bulaşık yıkamak?
Ehe.
Başka ne yapıyoruz?
Başta elimi yıkıyorum.
O kadarcık mı?
Yeter.
Ya bence o kadar olmaz. İyi temizlemen lazım. Bak çıkmıyor. Çok yaramaz bebeksin sen.
Yıkasana beberde.
Beberde yıkayamayız.
Beberde yıkayacağız.
Hayır.
Mecburda.
Mecbur değilim ben. Benim ne mecburiyetim var canım, beberde yıkayacağız.
Yıkayacağız işte.
Hayır.
Yıkayacağız.
Maalesef canım benim.
Yıkayacağız.
Yıkamayacağız.
Yıkayacağız.
Yakaladı.
Sen de yakala abi.
Tamam dur bekle.
Ben onu bırakayım.
Ne güzel.
Minel senden ağır o kız. He?
Vallahi ağırdır ha.